Tamam.
Nokta dediğin yer?
Şu bulutların olduğu yer var ya, bir çizgi gözüküyor.
He.
Bizim noktamız orası.
Orası yoksa bu tarafa.
Soğanı yiyeceksin sen sabah. Sen sabah sabah soğan ne yapacaksın başkanım?
Sümeyye fazla gitmeyin o tarafa.
Sen niye hiç hanım ruhundan anlamıyorsun?
Bitlis Eğitim-Bir-Sen Şubesi Kadınlar Komisyonumuzla beraber Nemrut Krater Gölü'nün üstten manzarasını izlemek için kalderanın en yüksek noktasına bir tırmanış gerçekleştirdik. Yaklaşık bir buçuk saat yürüyüş mesafesinden sonra bu eşsiz manzaraya ulaşmak çok da zor olmadı. Değil bir buçuk saat, aslında üç dört saat dahi yürünse bu manzarayı görmek için aslında biz tüm vatandaşlarımıza buradan sesleniyoruz. Bu güzel manzaraya ulaşmak çok da zor değil. Bizler Bitlisliler olarak elimizden geldiği kadar gelecek olanlara da yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki Nemrut e, Krater Gölü e, dünyanın ikinci büyük kalderası ve hem doğal güzellikleriyle hem bitki örtüsüyle hem de bozulmamış e, yapısıyla hakikaten mükemmel bir e, gezi alanı. Bizler de hem buna bir ilgi uyandırmak hem de insanları teşvik etmek için e, ikincisini düzenlediğimiz e, Eğitim-Bir-Sen e, yürüyüşünü gerçekleştirdik. E, nasip olursa bundan sonraki süreçlerde de inşallah bunu geleneksel hale getirerek buradaki hem üyelerimize hem bütün meslektaşlarımıza e, bunun öncülüğünü yapmak için elimizden geleni yapacağız. Ee, özellikle e, doğa severleri hakikaten buraya davet ediyoruz. E, bu yürüyüş alanlarını, bu güzel manzarayı e, birebir görebilmek ve yaşayabilmek tamamen sizin elinizde. Bu duyuruyu herkese yapıyoruz. E, İnşallah bundan sonra da e, bu ve buna benzer etkinliklerimize devam edeceğiz.
Evet, bizler Eğitim-Bir-Sen Kadın Kolları ve sendika başkanlarımızla birlikte Nemrut Krater Gölü'ne doğa yürüyüşü yaparak geldik. İkincisini düzenliyoruz bu yıl. Aramızda gerçi ben de dahil olmak üzere ilk defa gelen arkadaşlar var. Bir buçuk saat boyunca zirveye tırmandık. Tırmanış biraz zor oldu ama çok güzel oldu. Buraya geldikten sonra biz dedik ki iyi ki de gelmişiz, bu yorgunluğa değiyordu. İyi ki de geldik. Çok güzel bir kahvaltı yaptık Dağ, dağda, bu güzel havada. Arkadaşlar da çok mutlu oldular. Ee, sendikamıza teşekkür ediyoruz. Kadın kolları arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Doğamız çok güzel. Nemrut harika bir yer. Bu doğayı hepimizin gelip görmesi gerekiyor.
Cennet vatanımız Türkiye'miz doğusuyla batısıyla muazzam bir ülke. Şu an Nemrut Krater Gölü'ndeyiz. Bu eşsiz güzelliği tanımamıza vesile olan Bitlis Şube Başkanımız Cabir Durak'a çok teşekkür ediyorum. Eğitim-Bir-Sen e, ailesi olarak.
Peki hocam, e, Nemrut Krater Gölü'nün zirvesine ilk kez mi çıkıyorsunuz? Burayı nasıl gördünüz?
İlk kez geldim. Yani bu kadar güzel olduğunu tahmin etmiyordum. Cenab-ı Allah'ın <laughs> eşsiz güzelliğini izliyoruz burada. Bir tarafta Yeşil Göl var, bir tarafta Mavi Göl var. Üç yıldır Bitlis'teyim ama e, bu sene nasip oldu. E, çok mutluyum. Çok güzel bir manzara. İnşallah bundan sonra sık sık geleceğim. Yürüyüş amaçlı, manzarayı görme amaçlı.
Kaymamaya çalışın. Buraya hep kaya ona göre. He, aldım aldım.
Evet.